Yani şu çizgiyi net koymak lazım. Yani İmamoğlu'nun kendine daha yakın bir medya oluşturma çabasını artık yadırgamıyoruz, öyle değil mi? Yani bu iktidar bunu dünyanın her yerinde, yani Trump Amerika'sında da görüyoruz. Herkes biraz kendine destek olabilecek bir medya oluşumu için çaba sarf ediyor. Ona yatırım yapıyor, oraya transferler yapıyor vesaire. Artık bunu yadırgamıyoruz her ne kadar mesleki geçerliliği tartışma konusu olsa da. Burada zannediyorum asıl sıkıntı yani öyle hani onlara maaşa bağlayıp yorumlarını etkileyecek vesaire bir şeye dönüştüyse ve bu suçlamayla gelirlerse meslektaşlarımız için ve mesleğimiz için biraz sıkıntılı bir durum oluşur.
Ya bir de tabii <laughs> yani burada ne diyeceksiniz? E, bunları hani nasıl, e, neresinden tutarlı olup savunacaksınız bir şeyi? Burası ayrı bir konu. E, ancak e, biz e, bunları da yıllardır e, anlatmıştık. Yani bunların üzerinde de yıllardır durmuştuk. Üstelik <laughs> ne e, yazıktır ki üzerimizden etik tartışmaları e, yapılırken. E, dolayısıyla hani e, umuyoruz e, böyle iktidarın kurcaladığı gibi meseleler ortaya çıkmaz. E, çünkü e, bu noktada hani e, bu bir itibarsızlaştırma operasyonuysa toplumun e, ve e, çeşitli kesimlerin söyleyecek bir lafı da olmaz yani.